Orhan Uğuroğlu, 28 Şubat'ı tümüyle yıkan sürpriz beyan. Yargıtay 16. Ceza Dairesi, 28 Şubat davasında, 14 sanığa verilen müebbet hapis cezasını, siyasi iktidarın kararına uygun olarak, onadı. Fethullah Gülen başta irticai cemaat ve tarikatlar ile AKP ve yandaşları çok sevindiler. Çünkü karar hukuken değil siyaseten verildi. Avukat Aykanat Kaçmaz, Yargıtay 16. Ceza Dairesi'ne verilen ve darbe algısını da, mahkumiyet kararlarını da yerle bir edecek bu resmi beyanı bana gönderdi. İşte o beyan, Yargıtay 16. Ceza Dairesi Başkanlığı'na, Ankara. Dosya numarası, 2021/1223 beyan eden, Namık Kemal Çalışkan, Etimesgut, Ankara. Konu, 28 Şubat davasında Ankara 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen 20 I 4/144, Ankara Bölge Adliye Mahkemesi, 21. Ceza Dairesi Başkanlığı'nın 2019/379, Yargıtay 16. Ceza Dairesi'nin 202 I, 1223 kullanılacak bilginin tarafımdan olduğuna dair açıklamalarımın sunulması. 4 Şubat 1997 tarihinde Etimesgut Akıncı Ana Jet Üssü arasında intikal gerçekleştiren Zırhlı Birliğin geçiş güzergahı seçimine ve tatbikine ilişkin bilgi beyanı. 1996 ila 1998 yılları arasında Kurmay Yarbay rütbesindeyken ZH, BRL, OKL ve E yumuşak GT, Tüm, K, L gösteri ve tatbikat tabur komutanı olarak görev yaptım. Anılan görevim sırasında 1996-1997 eğitim yılı 1. eğitim devresi sonuna gelen intikal tatbikatı safhasında GESAP icrasına yönelik ve Akıncı Hava Üssü'nün savunmasını takviye etmek maksadıyla, Eylül 1996 ayında yayımlanan yıllık eğitim uygulama emri ve ekinde mevcut faaliyet takviminde 1997 yılı Şubat ayının ilk haftasında icra edilmek üzere Kışla'dan Akıncı Hava Üssü'ne motorlu intikal planlanmış idi. Bu kapsamda yapılan hazırlık çalışmaları esnasında, planlarda da mevcut olan kullanılabilecek iki güzergah incelendi. Mehmetçik Lisesi, Etimesgut Şeker Fabrikası ile Etimesgut Askeri Havaalanı arasındaki yol üzerinde mevcut Ankara Çayı Geçiş Köprüsü, güçlendirme ve genişletme inşaatı sürmekte olduğu için kullanılabilir durumda değildi. İkinci güzergah olan Etimesgut Sincan Yenikent Akıncı Hava Üssü güzergahının kullanılması bir zorunluluk olarak ortaya çıktı. Meskun mahalden geçme zorunluluğu olduğu için bu intikalin, Etimesgut Emniyet Müdürlüğü ve Jandarma Birimleri ile Tümen Merkez Komutanlığı tarafından koordine edildiğini biliyorum. İntikal öncesinde, seçilen güzergah boyunca intikal provası olarak adlandırılan şekilde, taburumun intikale katılacak bölük ve takım, kısım komutanları ile tekerlekli ve tırtıllı araç komutan ve şoförlerini otobüsle intikal güzergahının tanıtımı, kontrolü ve personele, yol üzerindeki kontrol noktaları ve mola yerlerinin hatırlatılması faaliyeti gerçekleştirildi. Bu prova intikalden yaklaşık 10-15 gün önce icra edilmişti.
Bu bilginin temyiz incelemesini yaptığınız dosya ile doğrudan ilişkili olduğunu ve daireniz ile her türlü adlı makam önünde bu beyanlarımı tekrarlamaya hazır olduğumu saygılarımla arz ederim. 2 Nisan 2021, 28 Şubat yıkıldı. 28 Şubat'ın askeri darbe olduğu algısını yıkan, tankların hükümeti cebren yıkmak için Sincan'dan geçirildiği mahkeme hükmünü yerle bir eden resmi açıklama budur. Bu belge ve tanık konusunda görüşünü sorduğum avukat Kaçmaz dedi ki, Namık Kemal Çalışkan'ın dilekçesi ile artık bu zırhlı birliğin Sincan ilçesinden geçirilerek intikal ettirilmesinin yüklenmeye çalışılan suçun unsuru olması söz konusu olmaktan çıkmış bulunmaktadır. CMK 207/1 maddesi delilin ortaya konulması istemi, bunun veya ispat edilmek istenen olayın geç bildirilmiş olması nedeniyle reddedilemez amir hükmünü içermektedir. Yargıtay kanunun bu açık hükmünü bilerek ihlal etmiştir. Bir gerekçe gösterme zahmetinde dahi bulunmamıştır. Esasen bu dilekçe Yargıtay Dairesince, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bilgisinden de kaçırılmıştır. Bu konuda ek tebliğname istenilmemesi gerekirken bunu da yapmamıştır. Dava avukatları ve Namık Kemal Çalışkan tarafından sunulan dilekçenin hiç gerekçelendirilmeyişi adil yargılanma hakkının bir ihlali olmanın dışında, temel mantık, hukuk ve dil bilgisi kurallarına aykırı olduğunu da göstermektedir. Elinde ateşli bir silahla, hasmının evinin önünden geçen yanına yaklaşan failin eylemi yaralama ya da öldürmeye teşebbüs olmayacağı gibi, bir zırhlı birliğin, herhangi bir şekilde zarar verici eylemde bulunmaksızın intikal etmesinde fiziki cebir yani şiddet kesinlikle bulunmamaktadır. Zırhlı birliğin intikalinde fiziki cebir var diyenler, en başta hukukçuların, sonrasında bireysel başvuruda bulunulacak olan Anayasa Mahkemesi'nin hukuk aklı ile dalga geçmektedirler. Ne gariptir ki, Tuğgeneral Namık Kemal Çalışkan 101 amirale destek açıklaması yapınca önce gözaltına alındı, sonra da TESUD başkanlığından ayrılmak zorunda bırakıldı.